Ülkemiz coğrafyası tarih ve kültür zengini bir coğrafya. Coğrafyanın farklı bölgelerinde yapılan bilimsel kazılarla geçmiş aydınlanıyor. Bu konuda da önemli kazılar devam ediyor. Bunun yanı sıra kazıların olduğu bölgelerin dışında saptanmış höyük ve benzeri alanlarda çok sayıda define avcısının ekonomik krizin de getirdiği sorunlarla kazı yaptıkları ve bazı tarihi eserlerin ya tahrip edildiği ya çalındığı da biliniyor. Ancak bunlardan daha vahimi bakanlığın internet sitesinde yer aldığı biçimde bakanlığa bağlı müze, özel müze, koleksiyoncular, ören yeri, kazı alanı ve diğer alanlarda çalınan veya kaybolan eserler yer alıyor. Bunlarla ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı doksan müze, on yedi özel müze ve koleksiyoncularda yüzlerce tarihi eserin çalındığı da ifade ediliyor. Bu tabii vahim bir durum. Bunun araştırılması gerekiyor. Bazı eserlerin çalındıktan sonra yerine benzer e, içeriği ve özelliği olmayan eserlerle yer değiştirildiği iddiaları da var. Bunun için bir meclis araştırması e, yapılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na başvuruda bulundum. Çünkü Türkiye'nin farklı değerlerinin soyulduğu gibi kültürel ve e, tarihi değerleri de e, ciddi anlamda soygunla karşı karşıya. Gerek elde edilen ürünlerin aslıyla yer değiştirilmesi ya da çalınmasından öte define avcılarıyla Türkiye delik deşik ediliyor. Bunun takip alınması lazım. Bu konuda çalışmalar yapılması lazım. Geleceğe bırakacağımız kültür mirasımızın bu şekilde yok edilmemesi lazım.